Herkese merhabalar. Mart ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım sevgili boğa burçları. Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta kalanlara, yakınlarını kaybedenlere, depremzede tüm vatandaşlarımıza, tüm yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. İnşallah bu zor günlerin tez zamanda üstesinden geleceğiz demek istiyorum. Hadi gelin birazcık başlayalım. Mart ayı enerjileri nasıl, ne yönde, bunlara biraz bakalım.
<clears throat> Haydi başlayalım arkadaşlar. Kılıç beşlisi biraz önce Koç burcunun da gelmişti. Demek ki benzer enerjiler var. Evet. Şimdi arkadaşlar burada çok e, güzel bir kupa kralımız var. E, bu kupa kralı her kadının, her dişinin hayatında görmek istediği, beklediği adam. Hepimizin e, beklediği güzel bir kupa kralı var burada. E, kupa kralı e, sevgi adamıdır. Güçlü bir e, adamdır. Duygusal yönü ağır basan bir kraldır. Sezgileri çok kuvvetlidir. E, aynı zamanda çok zekidir. Bütün kralların e, ortak yönü zaten e, zeki olması, yaratıcı olması, yönetici kudretinin olması, iktidar sahibi olması, bütün kralların aynı zamanda sorumluluk sahibi olması bütün kralların ortak yönüdür. Ama kupa kralı e, duygusal bir kraldır dediğim gibi. Yani bir e, kılıç kralı gibi e, fikirleriyle hareket etmez sadece. Önce böyle elini bir kalbine koyar. Kalbinin sesini de dinler. Bakar, eder, bir dinler. E, duygusal yönüyle de kararlar alabilen, iktidar sahibi, güçlü, ayakları yere sağlam basan, ne istediğini bilen, e, olgun bir erkek figürü temsil ediyor. Bu e, yeri gelir baba olabilir. E, yeri gelir yaşça sizden büyük bir arkadaş olabilir. Yeri gelir e, hayatınızdaki erkek olabilir dişiler için. E, bunu tabii ki herkesin kendine somut yaşantısına göre almasını e, tavsiye ediyorum. Öyle bakmak tabii ki kolektif olarak, hani toplu olarak değerlendirdiğimiz, toplu olarak baktığımız için bireysel bir açılım olmadığından herkesin kendi olayına, kendi yaşantısına göre Kupa Kralı'nı tanımlaması gerekir. Belki sizsinizdir bu Kupa Kralı, o da olabilir ama tabii Boğa burcuna baktığımız için e, Kupa Kralı olma ihtimaliniz e, Güneş burcu açısından mümkün değil tabii, onu e, söyleyelim. E, ama dediğim gibi yani Kupa Kralı su grubu burçları temsil eder. Yengeç, akrep, balık bu burçlardan olabilirsiniz. Yükselen burç, ay burcu vesaire olabilir. Kupa Kralı dediğim gibi böyle bir kişidir. Böyle bir kişiden e, aynı zamanda duygusal olarak e, bir e, nasıl ifade edeyim, yaklaşım görecek olabilirsiniz. Ya da size duygularını ifade edecek olan, size karşı his açıklamasında bulunacak biri olabilir. E, bir ilişki başlangıcı olabilir. E, böyle bir enerji olabilir. Hayatınızda böyle biriyle flörtleşiyor, görüşüyor olabilirsiniz. Onu tanımaya, anlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Bakın burada yedi numarada, yedi biliyorsunuz olumlu, uğurlu bir sayıdır. yedi numarayla beraber topluluk kartı gelmiş. Bu birazcık bakın kartın aslında görselinin de çok net anlattığı üzere kupa üçlüsü aslında. Kupa kralı ve kupa üçlüsü beraber gelmiş. Yani bir e, tabii çok zor zamanlardan geçiyoruz. E, hani eğlenme vesaire birçok insan için çok zor. Yani böyle şeyleri, bu enerjilere geçmek, e, bu faaliyetlere geçmek, girişmek çok zor. E, ama ben tabii ki kartların anlamlarını sizlere açıklamakla yükümlüyüm. E, o yüzden ifade etmek istiyorum. E, bir kutlama, bir eğlence, bir toplanma, e, bir arada olma. Ve bakın burada yanında da kupa kralı gelince belki bir düğün, bir faaliyet, bir nişan, bir beraberlik kutlaması, bir beraberliğin kutsanması eğlenceleri gibi şeyler düşünebilirsiniz. Güzel başladık açılıma sevgili boğalar. Bakın burada da tılsım dokuzlusu var. Tılsım dokuzlusu üstü, başı, parası, pulu, her şeyi olan, tamamlanmış olan, genel anlamda eksiklik ya da herhangi bir konuda beklenti hissetmeyen, mutlu bir kadını, mutlu bir kişiyi gösterir. Maddi anlamda, ekonomik olarak e, tatmin olmuş, hayatının e, hayatı belirli bir rayda, belirli bir dengede giden bir enerjiyi gösterir. E, mutluluğu gösterir, mutlu olmayı gösterir, tamamlanmayı gösterir. Maddi ve manevi anlamda iyi durumda olmayı gösterir. Yani e, Bu enerjilerde, bu durumlarda değilseniz bu enerjilerin gelmekte olduğunu, maddi sorunlarınız varsa bunların yavaş yavaş çözümlenmeye başlayacağını, olumsuz durumların yavaş yavaş çözülmeye başlayacağını, işle ilgili sıkıntılarınız varsa bunların geçici olduğunu, geçmekte olduğunu, size daha iyi durumların geleceğini, daha yeni fırsatların, yeni başlangıçların, yeni fırsatların gelmekte olduğunu gösterir. Bakın burada kadının elinde küçük de bir kuş var. Bunu da bir haberci olarak alabilirsiniz. Yeni bir haberin, yeni bir fırsatın size geleceğini, duyulacağını, duyurulacağını, yeni bir teklifin gelmekte olduğunu da gösterebilir. Bir konuda tamamlanma yaşamak ve maddi, manevi anlamda mutlu olmak. Ve bakın burada da Yusufçuk ruhuyla beraber gelmiş. Yusufçuk ruhu diyor ki bize yirmi iki numarada gerçek yanılsamanın ötesindedir. Ee, yani bu tabii bazı durumlar vardır hayatımızda. Biz burada e, onu çok e, şeffaf bir şekilde değerlendiremeyebiliriz. Çünkü her zaman bir konuya bakarken, bir olaya bakarken, bir olayı değerlendirirken kendi öngörülerimiz, ön yargılarımız, kendi değer yargılarımız değerlendirmemizde de rol oynuyor, oynar. Ve bu sebeple gördüklerimizi sabit bir şekilde değerlendirmek durumunda oluruz. Değerlendiriyor oluruz daha doğrusu. Ama tabii ki her olayın farklı bir yönü vardır. Yani altıya bir yönden bakarsanız dokuz gibi de görünebilir. Yani onun dokuz mudur, altı mıdır tartışmasını yapmanız gerekebilir gibi aslında demek istediğim. Yani burada da gerçek yanılsamanın ötesindedir diyor. Belki hayattaki birçok şeye karşılaşacağımız bir duruma, bir olaya karşı farklı konulardan, farklı yönlerden bakmak, farklı şekilde değerlendirmek, e, olumlu, olumsuz taraflarını görmek, sadece gördüğümüz durumun gördüğümüzden ibaret olmadığını fark etmek. Hayattaki birçok şey için bu geçerli elbette. Ee, hani zahir olanın batını da vardır felsefesinden hareketle biraz daha bu bence manevi bir e, yaklaşımı ifade ediyor arkadaşlar. Biraz böyle yaklaşabilirsek yaşadığımız sorunlara, zorluklara karşı, çok affedersiniz arkadaşlar, itfaiye siren sesiyle geçiyor şu anda.
İnşallah e, bir tatbikat vesaire içindir. Herhangi bir e, can ve mal kaybının yaşandığı bir durum yoktur demek istiyorum. Çünkü çok zor zamanlardan geçiyoruz. Hepimiz e, psikolojik olarak da öyleyiz. Bir şeyler söylemek gerçekten çok mümkün değil. Çok zor, e, çok zor, çok zor zamanlardan geçiyoruz. İnşallah bu yaralar sarılacaktır ve umarım şifalanacağız. Öyle diliyorum. Evet. Gerçek yanılsamanın ötesindedir diyorduk arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir Yusufcuğumuz var. Rengi müthiş zaten. Benim çok sevdiğim mavili yeşilli tonlar. Şurada da başında bir e, taç var. Dişi mi erkek mi tahmin edemiyorum tabii ki bu Yusufçuk olarak ama yani bu bir kral veya bir kraliçe aslında, öyle diyeyim. Ee, bir e, kral ve kraliçe gerçek yanılsamanın ötesindedir diyor. Yani hiçbir şey gördüğünüz kadarından ibaret değil. Onun arkası var, ardı var, önü var, sonu var. Yani gördüğünüz durumlara karşı, yaşadığınız olaylara karşı biraz daha e, ortaya koyduğunuz enerjiyi dengeleyerek yaklaşmaya çalışın e, demek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hayattaki hiçbir şey gördüğümüzden, sandığımızdan ibaret değil. Evet, değnek şövalyesi. Değnek şövalyesi kimdir? Değnek serisi biliyorsunuz ateş grubu burçları temsil eder. Bu ateş grubu burçlar kimlerdir? Koç, Aslan, Yay burcunu ifade eder. Değnek şövalyesi de e, biliyorsunuz bakın böyle atın üzerinde hareket halinde e, yola çıkmış giden mücadeleci, e, savaşçı, enerjik bir asker kişisidir. Şövalye. Tabii ki bu da e, bir kupa kralı gibi genç kızların e, hayallerini süsleyen e, şövalyelerden biri. Atı beyaz değil ama olsun. Evet. Değnek şövalyesi arkadaşlar e, biliyorsunuz saraylı kartlardan biri olduğu için aynı zamanda sarayda bir statüyü de gösterir. E, görüyorsunuz e, atın üzerinde bir yolculuk yapmakta olan bir şövalye var. Bir konuda yani iş hayatında diyelim e, bir statü değişikliği yaşayacak olabilirsiniz. Bir e, makamınız, rütbeniz yükselecek olabilir. Ve bakın şimdi fark ettim. Burada enerji hızlanıyor e, kartıyla beraber gelmiş. Yani değnek şövalyesi de aslında çok hızlıdır. Bakın atın üzerinde zaten. Yani e, durağan enerjide bir şövalye değildir. Atın üstünde durup bekleyen biri değildir. Durmakta değildir. Hep hareket halindedir. Ani hareketler eden, ani kararlar alan, hızlı karar alan, hızlı yürüyen, çabuk faaliyete geçen, çabuk reaksiyon gösteren, bazen fevri olabilen e, bir e, şövalyedir. Bu enerjileri yansıtır. Biz tabii İncelediğimiz burç itibariyle e, değnek enerjisi, yani değnek burçlarından biri değiliz. Boğa, boğa burcuna, boğa burcuna bakıyoruz çünkü. Ama e, yükselen olarak e, ya da ay burcu olarak ateş grubu burçlardan biri olabilirsiniz. Değnekler ateş grubunu temsil ediyor. Biraz evvel de ifade etmiştim zaten. E, bir şeylerin hızlanmaya başladığını, hayatınızdaki bir takım de, e, enerjilerin e, aktifleştiğini, dönüştüğünü, e, yani baskın bir, bir konudaki baskın bir enerjinin e, daha da hızlanmaya başladığını göreceksiniz. Yani bu ne olabilir? Şövalye enerjisiyle beraber dediğim gibi bir rütbe değişikliği olabilir. Bunlar hızlı gerçekleşecektir. Bir yer değişikliği olabilir. Hızlı gerçekleşecektir. Ee, taşınma olabilir. Hızlı gerçekleşecektir. Yani ani karar alınarak gerçekleşecektir. Hızlı yapılacaktır. Ee, çabuk gerçekleşecektir. Bir tayin işlemi olabilir. Bu da hızlı yapılacaktır. Ee, bununla birlikte aynı zamanda girişken bir yönü de vardır değnek şövalyesinin. Değnek şövalyeleri dediğim gibi aktiftir. Bazen agresyon da gösterebilen kişilerdir. Ani davranışları vardır. Heveslidir. Bu yönlerden de enerjilerin hayatınızda hızlıca değişmesi, dönüşmesi mümkün arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Yalnız şurada bir kılıç beşlisi enerjisi geldi. Bu biraz evvel Koç burcuna da gelmişti. Kılıç beşlisi çok eşit koşullarda olmayan kişiler arasındaki bir mücadelenin, bir kavganın, bir savaşın varlığını gösteriyor. Bakın burada iki kişi kılıçlarını bırakmış, atmış, gitmiş. Ben bu savaşta, bu konuda, bu kavgada yokum diyor. Diğeri de aslında bakın bir kavga olmadığı halde, çünkü kılıç savaşları nasıl biter? Rakibinizin knockout'ı yani ya da bir anlamıyla ölümüyle biter kılıç mücadeleleri, değil mi? Eski zamanlarda bu şekilde yaşanıyor hep. Ee, yaşanmış. Burada görüyorsunuz iki kişi de uzaklaşmış. Biri zaten uzakta ve ağlıyor. Diğeri de sırtını dönmüş gidiyor. Onun kılıcı burada. Diğer ağlayan kişinin kılıcı da şurada yerde. Buradaki kişi de beş kılıcın olması gerekirken yani toplamda üç tanesini zaten almış. Demek ki yıldırdığı, yıktığı başka insanlar da var. Moralini, motivasyonunu darmadağın ettiği başka kişiler de var. Onların kılıçlarını toplamış. Diğer iki kişi de dönmüş gidiyor. Onlarınkini de alıyor. Yani bu kişiler aslında e, irade göstermiş de olabilir arkadaşlar. Yani bir e, riyakarlığa maruz kalacak olabilirsiniz. Ve bu e, durumun içerisinde, bu mücadelenin, bu kavganın ya da bu tercihin içerisinde yer almak istemeyecek olabilirsiniz. Ben bunu tercih etmiyorum deyip sırtınızı dönüp gidecek olabilirsiniz. Ya da gerçekten üzülerek dahi olsa bırakıp vazgeçip gidecek olabilirsiniz. Kılıç beşlisi enerjisiyle beraber. Ama tabii bu durum size bir şey öğretmiyor mu? Gördüğünüz, yaşadığınız her şey size bir şeyler öğretiyor. Bakın burada da Answers kartı gelmiş. Bu konuda e, sizin bazı cevaplar alacağınızı gösteriyor. Sizin bazı cevapları alacağınızı gösteriyor. Bazı cevaplar alacaksınız. Size bazı konularda e, bazı aydınlanmalar yaşatacak bu sorunlar, yaşadığınız mücadeleler. Yani neden oldu, neden oldu, neden böyle oldu diye sorduğunuz şeyler varsa bunlarla ilgili cevapları alacaksınız arkadaşlar. Bunu da söylemek mümkün. Ee, güzel enerjiler var. Kılıç beşlisi hariç ama o da dediğim gibi e, olumsuz bir kart olmakla beraber, yani çok olumlu, daha doğrusu olumsuz demeyelim de çok olumlu enerji yansıtan bir kart olmamakla beraber e, size yaşadığınız durum ya da yaptığınız tercihler sonucunda bazı cevapların geleceğini, bazı şeyleri görmeye başlayacağınızı e, ifade etme açısından e, olumlu yorumlayabileceğimiz bir enerjidir diyorum arkadaşlar. Mart ayı enerjileri e, bu şekildeydi. Tekrar e, depremde yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza e, geçmiş olsun diliyorum. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bu yaraların tez zamanda sarılmış olacağı günleri hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.